Pat pat pat. Yol Radyosu'nun 16. bölümünden herkese sevgiler, selamlar. Yerler ıslak, daha sakin bir sürüş olacak. Bu daha sakin sürüşte bize daha çok muhabbet imkanı sunacak diye düşünüyorum. Bu hafta 1, 2, 3. Bu hafta iki videoda kalacakmışız gibi duruyor. Nedense bu sabahları pek böyle konuşmaya mecalim yoktu bu hafta. Bizim evin yanında bir inşaat başladı. Yanda böyle bir arazi vardı. O araziye tabii ki boş durmayacaktı. Binayı dikiyorlar. O yüzden böyle bir uykusuz, yorgun falan uyandım. Muhtemelen ondan böyle pek konuşasım falan yoktu. Ama bugün bir konumuz bile var. Bugünkü konumuz ne olacak bu ikinci el piyasası? Şimdi herkeste şu durum var. Ulan sıfırı anladık, tamam, vergi geldi, şu oldu, dolar zıpladı falan. Sıfır fiyatları uçtu gitti. Peki işte motorunu 25 bin liraya alan adam niye şu an 35 bin liraya satıyor? Kullanmış, 5 sene binmiş falan. Bunun da temel sebebi şu. Şimdi bir kere şunu asla unutmayalım. Ülkemizde satın aldığını her mal aynı zamanda ticari bir mal. Yani hani hobi amaçlı bile binsen bu motora, bir yandan ticari de bir alışveriş, bir yatırım yapmış oluyorsun. Ve senin şu anki motorun muhtemelen bineceğin bir sonraki motoru belirliyor. Çünkü biz hep bir yükseltme durumunda olduğumuz için motorları, hani hep hayalimizde var bir hayalimiz durumu vardır ya. Hep bizim var bir hayalimiz, yani kralına da binsen var bir hayalimiz modundayız. İşte bizim mesela beraber çalıştığımız aynı ofis içerisinde Fırat abi var. Fırat abi Goldwing'e biniyor. Onun bile var bir hayali. Yani ama şundan da bir tane yapsak kendimize falan diyor. Ya haklı adam, bir motosiklet böyle bir şey. Hep var bir hayalimiz. Doğal olarak satınca bir malı, yani temel sebeplerden biri bu. Bir malı satınca yerine daha iyisini koyabilme gerekiyor. Yani atıyorum, şimdi sen bunu 35'e aldın.
O zaman hayalindeki motor 45'ti. Atıyorum. Bunu 35'e aldın. Lan orada 10.000 lira fark var dedin. Şimdi hayalindeki motor olmuş sıfırı 75.000. Araya bir 30.000 lira girmiş. Senin motora bakıyorsun. Senin motor da olmuş 65.000. Aslında yine arada 10.000 lira fark var. Ya da o makas biraz daha açıldıysa vergiden şundan bundan 12-13 bin lira fark var arada. Yine senin şu an kullandığın motorun, hayalindeki motorun. Bu da ne demek oluyor? Sıfır fiyatları ikinci el fiyatlarını direkt olarak etkiliyor. Yani yoksa yeni motor alamazsın ya. Ya ben ilk nc750x aklımdan geçtiğinde, bu da benim hanımla tanışmamıza gelir. O da neredeyse 5 sene. nc750x aklımdan geçtiğinde bu meret 32 bin liraydı. 32 yani. Şimdi 32 bin liraya bunu o zaman alabiliyordum. İşte kafamda dönüyordu. Ulan ayda bu kadar kredi ödesek, şu kadar peşinat yapsak falan. Zaman geçti, gün geçti falan. Fuarda 63'tü bu alet. Şimdi olmuş 73. Artıyor da artıyor. Şimdi ben nasıl yapabilirim yani? Ne yapabilirim? Şimdi bunu ikinciye satarken atıyorum şimdi 73'e çıktı. Ben kullanmışım 2600 kilometre. Bu alet 73 olmuş. 63'ü aldım diye 60'a mı satayım mesela? Yerine ne koyacağım? 15.000 lira daha mı koyup mesela atıyorum bunu yenilemek istiyorum. Şu an dedim ki ulan çok kullandım be, 2600 kilometre oldu. 63'ü almıştım. 2600, oradan 3000 lira düşeyim. 60'a satayım ben bunu mu demem lazım. Şimdi bunu dersem ne olacak? Ben bunu yenilemek istiyorum. Üstüne bir çeyrek parası daha mı koyacağım ya? Bu motorun 63 15 daha koyup bir şey mi alacağım? Yani %25 değer mi kaybetti 2000 kilometre gittim diye bu motor? Hayır. Sıfır fiyatı arttığı için bunun artık ikinci el fiyatı da arttı. Ha bilseydim bir şekilde krediye, borca, şuna buna girer bu motordan 5 tane alırdım. Şu an benimkinin parası çıkmıştı onları satınca bedavaya geziyordum.
Yani şimdi bir diğer durum da herkes kendi motosikletini en süper motosiklet sanıyor. İkinci elde. Şimdi malum site biliyoruz zaten. Herkes oraya koyuyor motorunu. Reklam da vermiyorum ha. Koca kanal oldum şimdi. Boşu boşuna neden adamların ismini verip de şey yapayım. <laughs> Şimdi malum siteye ilanı koyacak adam. Bir türlü koyamadım. Malum siteye ilanı koyacak adam. Bakıyor şimdi, giriyor. Atıyorum var bir NC'si. NC'lere bakıyor. İşte hemen kendi motoruna uygun bir filtre yapıyor. Diyor ki işte benim motor 50 binde, şu şeyde, şu yılda. Hemen o yıl o kilometreye yakın kilometreleri seçiyor, filtre yapıyor. İşte adamlar koymuş. Atıyorum 50 bin, 51 bin, 48 bin, 53 bin. İşte benim aksesuarım var diyen yapıştırmış 55-56 bin falan. Şimdi bizde herkes kendi motorunu en mükemmel, en iyi bakılmış, en şahane falan zannettiği için o diyor herif şimdi bu 53 ise benimki 55 ya. Yani benim motorum, canım motorumu şimdi ben bu dallamaların altında fiyata mı satacağım? Hayır, benimki en iyisi diyor. Hop 55 oldu. Bunu gören 53'lük diyor ki oha bu herif diyor 55'e koyduysa çat, ben kesin 57 ya motorumun. Ulan ben bunu aksesuar taktım, aksesuar. Üzerinde 50 liralık telefon tutucu var. Haberin var mı senin diyor. Hop ona da geldi. Fiyat katlandı, katlandı, katlandı. Her koyan 1000 lira 2000 lira üstüne koyuyor. Bu da neye yol açıyor? Fiyat uçuyor. Ve bir diğer konu tok satıcı. Bak bunlar en zararlıları bu piyasaya. Diğerleri bak, öbür adam masum. Tamam mı? Seviyor motorunu yani. Ben diyor en güzeli benimki kardeşim diyor. Anlıyorum. Öbür adamı da anlıyorum. Hani o da diyor ki kardeşim sıfır olmuş anasının nikahı, ben de en azından anasının nişanını alayım. Olsun yani. Öyle olunca ne oldu? Bu ikisi okey bizde. Ama üçüncüsü tok satıcı en pisi abi. Herifin motorunu, evini neyse artık satmaya niyeti yok.
Yok yani. Hiç öyle aklının ucundan geçmiyor. Sahibinden de bir dakika geziyor. Diyor ki piyasa 50. Tamam ya diyor. Dursun. Olur da biri almaya çalışırsa 58. Gelsin alsın. Pazarlıkla 55'e veririm. 50'ye zaten aynı motoru alıyorum. Bak. Şimdi bu herif ikinci anlattığım adamı tetikliyor. Bu böyle bol keseden yapıştırıyor sahibinden ha. 50'lik motora 58 diyor. Sonra motorunu çok seven, yani en güzel motor da benim ha diyen adam da bu 58'i görünce ulan bu adam diyor 58'e satıyorsa hop 62-63 beni bağlamaz diyor yani. Şimdi ne oldu? Hemen kısa bir özet yapıştırıyoruz. Yol Radyosu'nun en sevdiğimiz noktaları. Saatlerimiz 8.52'yi gösterirken trafik durma noktasında biz akıyoruz. Konuyu özetliyoruz. Konunun özeti de şu. Konunun özeti şu. Konuyu hemen özetleyelim. Konuyu hemen özetleyelim. Hemen konuyu bir özetleyelim. Konuyu özetleyemeyen radyo programı Yol Radyosu'nun yeni bölümü ilerleyemiyor çünkü radyocumuz Barış konuyu özetleyemiyor. Şimdi konuyu özetlemeyi siz farkında değilsiniz. Muhtemelen keseceğim buraları ama konuyu özetlemeyi 627. kez deniyor. Şimdi konuyu özetlemek gerekirse motosiklette ikinci ellerin bu kadar uçmasının kaçmasının sebebi sıfır fiyatlarının uçup kaçması. Doğal olarak insanlar yeni motorlarını alırken en azından daha az bir miktar krediye girmek istiyor. Haklılar da. Bir diğer sebep ise tok satıcı abiler. Şimdi tok satıcı abi demek maalesef bu işin biraz en tatsız insanları onlar. Hani ben koyayım da satılırsa, hani ben ilanı koyayım, kime koyarsam artık gelirse koyarım. Gelişine koyarım abimciler. O da sıkıntılı. Şimdi bu konulardan dolayı fiyatlar yüksek. Forumlara bakıyorsun. Yani işte ben Facebook'ta forum dediğime bakma. Bir iki gruba üyeyim. nc750 ile falan ilgili.
İşte herif ilan koymuş. Demiş ki işte nc750 mi 2020 model 1200 kilometre bindim. Bakımını zartını zurtunu yeni yaptım, rodaj bakımını. İşte sonra başka bir motora tutuldum. Şu an satıyorum ya da paraya ihtiyacım var şu an satıyorum ya da ulan baktım fiyatlar yükseldi şu an satıyorum. Bir sürü sebebi olabilir adamın. Bu adamın seceresini döküyor alıcı. İşte şeyden ekran görüntüsü paylaşmış. Honda'nın işte yılbaşındaki fiyat listesinden. Sonra işte screenshot almış muhtemelen almak isterken o motoru. İşte kampanya zamanının screenshot'ını almış abi. Onu koymuş. İşte sizin gibiler yüzünden bu piyasa böyle. Baktım ben, sen 61 bin liraya almışsın bu motoru. Şimdi istiyorsun 70 bin lira. Ulan be adam. Bu herif bunu almış. Okey, 1000 kilometre binmiş. Vergiler, dolarlar, eurolar sebebiyle şeyler uçmuş. Fiyatlar uçmuş. Herifin aldığı motor şu an olmuş 73 bin lira. Liste şey fiyatı. Bu adam 1000 kilometre sürmüş. Bir de senin yani 1000 kilometre dediğin şey takribi bir ay. Hani ortalama bir kullanımda benim gibi bir adam bir ayda kullanıyor 1000 kilometre. Şimdi bu adam 500 kağıt vermiş, sana rodajını da teslim etmiş, yapmış. Sıfırdan da 2000 lira aşağıya koymuş. Artık sen bunun peşinde koşamazsın. Ha zaten sen bunun peşinde zaten koşamazsın. Serbest piyasa lan. Yani medikal maske satmıyor ki herif. Motosikletini satıyor. Ne alt barem üst barem mi koyacaksın? Ne yapacaksın yani? Yani kaça satmak istiyorsa sen almamakla mükellefsin. Sen bütün ikinci el alıcılarını örgütle. Yani bir şey yapmak istiyorsan ikinci el motosiklet almak isteyen binlerce insanı örgütle. De ki kardeşim almayın motorda. Bunlar da fiyatı indirmek durumunda kalsın de. Yani çok bir şey yapmak istiyorsan Motorunu sana göre yüksek fiyattan satmak isteyen adamı ikna edemezsin. Yani sen şimdi dedin ki adama bak dedin sen 61 bini almışsın dedin. Şu an dedin fırsatçılık yapıyorsun dedin. Ne olacak, adama bir aydınlanma mı gelecek mesela sen öyle dedin diye. Ben 70'e koymuştum 61 ya bu adam çok doğru söylüyor. Kalbime dokundu. Ben artık bunu 61.500'e satayım. Hatta niye 61.500'e satayım ya? Binmişim ben buna 1000 kilometre. Tamam fiyat olmuş olabilir 73. Çok normal. Ama ben buna binmişim. 1000 kilometre yıpratmışım motoru. Hani elim gidona değmiş ya. Zarar vermişim. Vereyim 59'a. Bu abimizin de işi görülsün mü diyecek. Bunu mu bekliyorsun yani? Bu kadar kendini yıpratmanın, o işte ilanın altına yorum yazmanın falan anlamı yok. Açarsın ilanı, kafana yatmıyorsa pıt kapatırsın. Aa dersin bu adam çok istiyor. Sana göre çok istiyor olabilir zaten. Benim buna hiçbir şeyim yok. Evet, çok istiyor. Çok istiyorsa almayacaksın. Bu kadar basit. O zaman hazır ağaçlı yola geldik. Güzel bir kapanış yapalım. Şu üstleri ve ağaçları çekelim. Yol Radyosu'nun 16. bölümü sona erdi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu aralar beğeni sayılarında bir düşüş var sanırım. Bir kanala abone olursak çok memnun olurum. Yolu yarılamak üzereyiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.